Şimdi sevgili Sevtap Çakmakçı, bizim Terapi İstanbul'un narsistik kişilik uzmanı <laughs> ve en zor çalışma alanlarından biriyle çalıştığını düşünürüm senin. Daha ayrı çalıştığın kişilik özellikleri de var.
Hı hı.
Pasif agresiflerle de çok yoğun çalışmaktasın diye düşünüyorum. Ama hepsini sayamayacağım şimdi. Şimdi bu narsistik kişilik ve sevgili meşhur artık her yerde, etrafımızda da var, işte dizilerde var, şarkılarda var biliyoruz ama bir de Sevtapçım sağlıklı narsizm diye bir hal var ve mühim de bir hal olduğunu düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Bunun ne menen bir şey olduğu neredeyse hiç konuşulmuyor. Ne demek sağlıklı narsizm?
Sanki böyle aynı cümlenin içinde hem sağlıklı hem narsistin geçmesi pek mümkün değilmiş gibi gözüküyor aslına bakarsan ama var öyle bir şey gerçekten.
Hem
Sağlıklı narsizm dediğimiz şey aslında durumlarla baş ettiğimiz, bir kere şöyle başlayayım istersen, her birimizin onaylanmaya, takdire, sevilmeye, sayılmaya ihtiyacımız var.
evet.
Bu ihtiyaçlarımızın vaktiyle çocukluğumuzda yeterince karşılandığı durumlarda sağlıklı narsistik bir benlik geliştirme ihtimalimiz çok yüksek.
Bunun sağlıklı benlikten farkı ne?
Yani aslında çok büyük bir farkı yok doğrusunu istersen. Yani kendinden hoşnut, başarılarıyla gurur duyan, başarılarından söz etmeyi seven, fakat bir yandan da paylaşabilen ve empati yapabilen.
Hı hı. Hı hı. Biraz iddialı kimlikler.
Evet, iddialı kimlikler, tadında narsistler, iddialı kimlikler böyle ilk baktığında belki birazcık yadırgatıcı bile olabilir ama sınırlarını iyi koyabilen, esnek, empatik, evet, yani o bir kilometre taşı mı dönemeç mi ne demeliyiz?
Hı hı. Hı hı. Empatik. Herhalde o çok önemli.
Çok belirleyici bir yer empatik olmak, paylaşımcı olmak, kırıcı, yıkıcı eleştirilerde bulunmamak ve daha ziyade kendinden memnun olma hali.
Hı hı.
Bu da çok lazım. Çünkü cesarete ihtiyacımız var.
Hı.
Yaşarken girişim yapabilme cesaretine, yeni adımlar atabilme cesaretine ihtiyacımız var. Bu birazcık özgüvenle çok komşu aslına bakarsan.
Evet, aslında evet.
Sağlıklı özgüvenle.
Evet. Yani herhalde şu da değil mi? Hani Kendinle ilgili doğruyu ve eğriyi bir miktarda kabul buyurmayı içeriyor. Belli alanlarda kendini daha başarılı, güçlü, iyi hissederken kimi alanda çok da iyi hissetmemek ama paketin bütünüyle razı olmak. Yani ben sana razıyım, kendime razıyım, iyiyim, gidilecek yol var, alınacak mesafe var ve fakat kendimle de iyiyim demek.
Çok doğru. Yani geliştirilmesi gereken yanlarımla, mevcut hallerimle, hatalarımla, kusurlarımla ama başarılarımla da şüphesiz kendimi olduğum gibi kabul edebilme hali aslına bakarsan.
Hı hı.
İşte o kendinden hoşnut olma hali dediğimiz tam da bu. Çünkü öbürleri yani o patolojik uca doğru kayan narsizmde kendinden memnun değilsin. Hep bir boşluğun var ve onu doldurmak eğilimindesin.
Burada memnunsun.
Burada memnunsun.
Fakat özgüvenli olmaktan ya da böyle hani iyi, sağlıklı bir benlikten sanki birkaç tutam farkı olmalı bunun. Yani belli bir iddiasının olması gerekiyor birine sağlıklı narsizm demek için.
Evet, onlar da iddialı, gösterişli ve yüksek insanlar.
Evet, evet. Ama kendilerinin fanatiği değiller.
Ama onlarla ilişki sürdürülebilir. Evet.
İlişki sürdürülebilir.
Evet.
Fanatik değiller. Duyguyu anlamakla ilgili bir dertleri yok.
Eleştiri alabilirler.
Evet. Bayağı hoş. İyiymiş bu.
Bu güzel bir şey, evet. Hepimizde olması lazım.
Evet, evet.
Bir miktar. Ayar. Ayar çok önemli.
Evet.
Yani karşıyı rahatsız ediyorsa tavrın, o vakit pek sağlıklı bir durumdan söz etmek mümkün değil.
Bunu çok hani narsist söyledin yani sağlıklı kelimesiyle narsizm kelimesini bir arada kullanmakla ilgili dert var diye.
Hı hı.
Bunun aslında terminolojik olarak çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu sağlıklı narsizmin de belki biraz daha altının çizilmesi gerekiyor. Şimdi mesela şu an tanıdığım sağlıklı narsistik olduğunu düşündüğüm sıra sıra geçen insanlar oldu gözümden.
Evet.
Ne hoşlar diye düşündüm.
Evet, işte onlar hakkında ne hoşlar diye düşünürsün.
Ama isimde narsizm geçtiği için hiçbirini burada söyleyemiyorum yine de.
Çünkü bir de yani narsist dediğimiz şey bir kocaman kocaman bir spektrumdan bahsettiğimiz için hani kendini örten, gizleyen narsistler var, sağlıklı narsistler var.
O kendini bilir diyeyim. Hmm.
O tek bir narsizmden hani işte biz büyüklenmeci, özsever, ondan sonra bencil falan deyip geçiyoruz işin içinden ama hepsinden bir tutam barındıran, daha iyi kısmını daha fazlaca barındıran kimlikler de var tabii.
Hı hı.
Yani böyle kategorize etmek de çok doğru değil.
Evet, sanki belli alanlarda yol alan, mesleki olarak da belli alanlarda yol alma iddiası olan insanların ihtiyacı da var diye düşünüyorum.
Hı hı.
Birkaç tutam buna.
Tabii tabii. Neden mesela başarının peşinde koşuyoruz? Neden kendimizi geliştiriyoruz? Neden bir şeyleri okuyoruz, seyrediyoruz, seyahatler ediyoruz? Kendimizi doldurmak için, kendimizi tamamlamak için ve o da Kendi aslında o sağlıklı narsizmimizi besliyor.
Evet.
Şunu da biliyorum, bunu da biliyorum, bu hususta uzmanım demek o öz saygıyı çok beraberinde getiren bir şey olduğu için
Evet. Hoş.
evet.
Selam olsun o zaman sağlıklı narsistlere.
Sağlıklı narsistlere. <laughs>